Merhaba arkadaşlar, hepinizi İstanbul İkitelli'den Takiyüddin Mehmet Efendi Dershanesi'nden saygıyla selamlıyoruz. Ee, beklenen videomuz geldi. Bizim için de güzel oldu. Şimdi e, YouTube'dan katkı sağlayan bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Hani insanın beyninin dumura uğraması böyle bir şey olsa gerek. Ee, yine örnek verelim. Albert Einstein belki Newton'la yarışıyor ama bütün akıllara durgunluk for- veren formülasyonları bu, bu keşfediyor, biliyor. Bose Einstein'ın dağılımını gösteriyor. Efendime söyleyeyim, uzay zamanın bükülmesini gösteriyor. Efendime söyleyeyim, ışık hızının invariantlığından yararlanarak M C kareleri gösteriyor. Ama gözünün önündeki bir şeyi görmüyor. Evrenin genişlemesi. Sonra Einstein'ın notları yayınlanınca ve diyorlar ki ya Einstein Einstein'sın da hani Keto ile Memiş'in olayı vardı. <laughs> Keto her şeyi biliyordu. <laughs> Memiş de bir tokat patlattı canlı yayında. Dedi bunu niye bilmiyorsun hikayesi gibi. Her şeyi Allah bilir, Sübhan bilir. Bazen gözünün önündekini görmüyorsun. Ta uzakları işte bizim de böyle. Çay sıcak. Ee, şöyle. Mevzu bu. Bununla ilgili çok sayıda video yaptık. Belki de on beş yirmi tane vardır. Ee, Gauss integralini çözümünü, çünkü bu istatistikte normal dağılım mı, anormal dağılım mı? Yani bir sınavda, bir soruda bir paralel yapı müdahalesi, dış müdahale var mı, yok mu? Neye göre belirliyoruz? Dağılımın normal mi, anormal mi? Anormalse orada bir şey var. Şimdi bütün ekonomi, bütün doğa bunları ve bunun yanıtının da kök pi olduğunu e, polar koordinat sistemine geçerek gösteriyoruz. Ama ben uzun uğraşlarla, çalışmalarla çok uzun süreler bunun üzerine zaman zaman kafa yoruyorum. Unutuyorum, bir iki hafta sonra tekrar alıyorum. Yani şöyle yapmak istedim. E, koordinatları değiştirmeden, polar veya küresele geçmeden bunun bu olduğunu ispatlayabilir miyiz diye, gösterebilir miyiz diye. Bunu öğretmen arkadaşlara, matematikçilerle bilhassa uzun zaman Facebook'ta bu konuları yazdık, tartıştık. Bana şunu getiriyorlar. Ee, Bu eşittir diyorlar. Bu eşittir diyorlar. Dönüşümü yaptığınız zaman siz de görürsünüz. Bizim de kanalda da bir çok sayıda var. Gamma bir bölü iki eşit oluyor ve buna da gamma bir bölü iki de kök pi diyorlar. Ben de onlara diyorum ki gamma bir bölü ikinin kök pi olduğunu nereden biliyorsunuz? Aslında gamma bir bölü ikinin kök pi olduğunu bize söyleyen bu. Dolayısıyla bu integralin çözümü kök pi olmasa biz gamma bir bölü ikinin kök pi olduğunu bilemeyeceğiz. Fizikçi ve matematikçi arkadaşlara sordum. Dedim bakınız bu Gauss integralini e, koordinat sistemi değiştirmeden çözümü var mı yok mu söyler misiniz, biliyor musunuz diye. Buna yanıt gelmedi fakat e, YouTube'dan son çektiğim o short videosunda arkadaşlardan yardım istedim ve yanıt aradığım yanıt gelince önce ilk gönderen mail hesabıma attı. Asım Bodak isimli arkadaş. Evvela ona, diğer arkadaşlar e, YouTube'da isimlerini kullanmıyor, işte rumuz rumuz kullanıyorlar. E, ve diğerlerine teşekkür ediyorum. Bütün katkı sağlayanlara. Şimdi ya ben bunu niye yapamadım? Ben bunu niye göremedim? Gözümün önündeki şeyi niye kaçırdım? Mesela şunları çok zorladım. A x kareyi Feynman tekniğiyle, çünkü sınırlar biliniyorsa ki artık bunu şey yapalım. İki parça düşünelim. O zaman ne olur? İşte bir bölü iki, ikisi olacak. Ee, bununla uğraştım. Ee, neyle uğraştım başka? A kare x kare ile uğraştım. Çözemiyorum. Çözemiyorum, çözemiyorum. O eşiğe geldim ve onu atlayamıyorum. Bu arada mikrofon kapanıyor da arada bir kontrol edeyim. Yeni şarj doldurdum ama. Ve ben bunu aşamıyorum. Uzun zamandır bunu ısrarla diyorum ki ben bunu Feynman'la, bilhassa Feynman'la çözmem gerekiyor. Sınırlar belli ama yapamıyorum. E, bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Ee, ben bu matematik işine bu kadar yoğunlaşana kadar şunu söylüyorum. Ülkemiz dünyada iyi. Ee, iyi olduğu konulardan birisi tıp, birisi matematik diyordum. Ama insan kendi bahçesinin dışına çıkmadıkça öyle zannediyor. Ama dünya ile bizim aramızda büyük uçurum var. Zaten siz matematikte neredeyseniz teknoloji, bilim ve parada da oradasınızdır. Ne kadar matematiğiniz iyiyse merkez bankanızda o kadar çok rezerviniz vardır. Matematiğiniz yoksa o parayı tutamazsınız. Doğru yatırımı kısa sürede kaybedersiniz.
Şimdi Feynman'ı uygularken bir noktayı e, atlıyorum ve benim halbuki Feynman üzerine yerli olarak yerli e, YouTuber'lar, YouTube şey dersi anlatan arkadaşlar içerisinde benden başka Feynman'ı kullanan biri görmedim. Hoca arkadaşlar bunu mutlaka kullanıyordur. Kullanan da olabilir, vardır. Fakat bunu sosyal medyaya taşımadıkları için e, ve onlara da şöyle şeyler söylerim. Biz nerede ihmal ediyoruz? Bu kadar zorluyoruz da nereyi, nereyi yap, e, yanılıyoruz? Birkaç örnekle hatırlatalım. Şimdi sıfırdan bire genelde e, şunu bir hatırlatın. X üzeri a dx bölü ln x. Bakın bu integrali çözeceğiz. Ama nasıl çözeceğiz? Feynman'la, bir dakika burası kaybolmuş. Evet, Feynman'la inşallah bütün görüntü böyle değildir. Feynman'la çözebilmem için, bunun çözünür olması için buraya bir ek sayı gelmesi gerekiyor. Ben ilk videolarımda bir e, kendi YouTube öyle bir algoritması var ki kendi videomu kendi kanalımda arıyorum, bulamıyorum. Uğraşıyorum, bulamıyorum. YouTube'un kafasına göre, yani onun keyfine göre nasıl bir algoritma var bilmiyoruz. Şimdi ben ona hatta şöyle bir şey uydurmuştum. Yani Türkçe'ye o düş, doğru düşmeyebilir. Rotor sayısı. Bunu çözülebilir hale getirmem için şuraya bir rotor sayısı koyuyorum. Bakın bu olursa, bu bir sayısı, bir ek sayı olursa, özel bir ek sayı, bu integral Feynman'la çözülebiliyor. Hatırlamak için bir hat, şey yapalım. I, A dediğimiz zaman, ki videolar böyle yaptık. A'ya göre türev aldığımda ne olur? İntegral zaten x'e buna dokunamıyorsun. Aşağıda ln x zaten duruyor. Bu üst, A'ya göre türev, sadece A şurası. A'ya göre türev aldık. Üst fonksiyel fonksiyon gelir. Çarpı nedir bunun türevi? Ln x gelir. Bunun türevi de sıfırdır. Dx'i de koyuyorsun. Peki bunun ne gibi faydası vardı bize? Şunlar gider. Bunlar gider. Ee, bu kalır. E, bunun integralini sen zaten biliyorsun. X üzeri a dx. X bir artacak. X üzeri a artı bir bölü bölü aşağıya da a artı bir gelir. O da sıfırdan bire sıfır koyarsak x burası gümler. bir koyarsak bunun yanında bir bölü a artı bir. Kim? I'nın türevi a artı bir. Bir daha şuraya alalım şöyle hatırlatmak için. Bunu söylemezsek bunun çözümünde e, niye bir şeylere ihtiyacımız var? Öbür türlü ezber olur. Öğrenci bilmez hocam niye onu koydun oraya? Nereden bileceğiz?
Bu ne oldu şimdi? bir bölü a artı bir. Her tarafın integralini alıyorsun. O zaman bu integralden kurt. Türevden kur integral bu zaten kendisidir. Yani şöyle D A şeklinde yazarsam bu çıkar. Burası ln a artı bir artı bir integrasyonsa işte rotor sayısı ortaya çıkan bir integrasyon sabitinin tespitinde kullanılması gerekiyor. Şimdi C'yi nasıl tespit edeceğim? Bu integrali bir şey sıfırladığı zaman bakıyorum x zaten e, reel, gerçel bir sayı çünkü sıfır ile bir arasında. E, ancak gerçel sayının üstüne sonsuz koyarsak bir e sayısına gibi gidiyordu biliyorsunuz. Burada sorun yok. sıfır ile bir. X üzeri a yerine a yerine sıfır koyarsan e, sıfır koyarsan x üzeri sıfır bir olur. bir eksi bir sıfır olur. Bu integral gümler. Demek ki i sıfır i sıfırın sıfır olması gerekiyor. O zaman ln a yerine sıfır ln bir artı c'nin sıfır olması gerekiyor. Ha, buradan bu zaten sıfır. C buradan sıfır. İşte bu rotor dediğim uydurduğum bu sayıyı niye koyuyoruz? İntegrasyon tekniğinde Feynman'da ortaya çıkacak olan C sabitinin tespiti için de kullanmam gerekiyor. Şimdi bunu bildik. C'si sıfır. Benim orijinal soruda A var mıydı? Yoktu. A'sı birdi. Demek ki bana sorulan orijinal soruya dönersem, orijinal soru şu, x eksi bir, onu söylemedim. Orijinal soru bu, x eksi bir. O zaman A'sı bir oldu. O zaman I bir değerini yazarken I bir eşittir A bir, bir de bu iki, ln iki. Bunun yanıtı, şu integralin yanıtı ln iki. Ben yine benim video odaklamayı kaybetmesin de ben arada bir yine yeniden yeniden odaklayayım. Kardeşim odakla da. Heh. Şimdi dönelim. Uzun tutacağız ki arkadaşlar gönderdiler. Birkaç arkadaş da cevabı gönderdi. Birkaç tane cevap geldi. Ama onlar benim istediğim yanıtlar değildi. Bu rotor sayısı dedi. Şimdi halbuki yine şöyle bir integral yapıyorduk. Hatırlarsanız hmm. videonun sonunda e, metrik seriyi de açmak istiyorum da unutacağım. Muhammed de yok. Kimse de bana hatırlatmayacak. E, heh, yine şeye dönelim sorularımızı. Atıyorum yine sıfır bir arasında. E, sıfırdan sonsuza doğru sıfır sonsuz sıfır bir, birden sonsuza iki parça ayırıyorduk. E, ln, ln X bölü x kare artı bir dx integraline çözüm ararken de bu rotor sayısına e, ihtiyaç duyuyorum. Ama şimdi ln x'in yanına a koyduğumda aynı olayı yaşıyorum. Çünkü bunu sıfırlayacak bir ifade bulamıyorum. Ama ben bu ifadeyi artı b şeklinde yazıp şöyle yazdıktan sonra Feynman'a girdiğim zaman he, a'sı sıfır, a'sı sıfır, I, A, B şeklinde olacak bu değil mi? O zaman I'sı, A'sı sıfır, B'si bir iken bu sıfır. Heh. İşte şu ek gelen rotor sayısı. Bak A, B genel tutuyorsun. Polinomal ifadeye dönüşüyor. Hadi bir gösterelim. I üssü A'ya göre türev A, B'yi türettiğin zaman ne oluyor? Bu sıfırdan bir. İçinin türevi A'ya göre türevi x bölü x kare artı bir sonra kendisi ax artı b dx. Biz şu grubu ne yapıyorduk? Polinom ifadeyle yarıyorduk, açıyorduk. Daha sonra bu integrali çözüyorduk. Bununla ilgili çok sayıda videomuz var. Ee, ka, e, videonun altına linkleri buldukça atacağım. Şimdi bu ha ve e, inte, e, bunu integre ettiğimde ortaya çıkacak olan integral sabit olan c'yi bunu e, buradan bir sonuç çıktı atıyorum. Ne olsun? Pi gibi. F P gibi bir şey geldi gelsin, bu uyduruyor. Her tarafı integre ettiğimde A'ya göre ne oluyor? Burası kendine geçiyor. Burası P F P atıyorum çarpı A oluyor artı C oluyor. Peki ben bu e, tabii bu A ve B'ye bağlı bir ifade de oluyor. Nasıl tespit ediyorum ben bu integrasyon sabitini? A sıfır, B'si bir iken burası sıfır olur. C'yi tespit ediyorum. C'yi yerine koyuyorum. Sonra benim ilk ifademde neydi? B'si sıfır, A'sı birdi. Demek ki benim orijinal sorumda sıfır bir değil biri sıfır oluyor ve yerine koyuyorum. Lafı çok uzattık. Şimdi bunları söyledikten sonra şimdi doğru e, formülasyonu, doğru ifade, ha özür keşke silmeseydim. Şöyle. Tekrar dönelim. Ln e, ax artı b ifadesine bir dönüşüm uyguladığımızda ne olur bu? Ne olur bu? Ee, U diyelim. Buna U diyelim. O zaman e üzeri U ne olur? Ax artı b şeklinde olur. E, kareye gittiğin zaman diyelim ki buna u kare dedim ve eksi u kare. O zaman e üzeri eksi u kare ax artı b değil mi? E, b'nin de bir, ax'in kuvvetleri. Yani gelelim mevzuya. Şimdi bunu söyledikten sonra, bunu söyle, bunları söyledikten sonra, açıkladıktan sonra Bunu şimdi şöyle yerine koydum E üzeri. Onlar T diye göndermiş. Ben onlara bağlı kalayım. A'dan T'ye geçeyim. T x kare artı bir bölü x kare artı bir yazarsam ve herkes benim bu dönüşümde x karelerin yanına neden bir koyduğumu anlar. Bunu yapmadan biri oraya koyarsam öğrenci sorar. Hocam bunun buraya geleceğini nereden biliyorsun? Bunu nereden uydurdun? Neye dayanarak yapıyorsun? Ha, bir koymazsan ne olur? Buraya bunların örneklerini yaptık. Hemen bir hatırlayalım. Sıfırdan e, sonsuza dx bölü x kare artı bir eşittir bir şey diyelim. Bunun pi bölü iki olduğunu biliyor musun? Şimdi fi değil. E peki şöyle bir integral soru geldiğinde bunlar da kanalımıza detay x kare artı a, o da a kare olursa. Bu a'yı tekrar bire çevirip dx'ten dönüşüm dışarıya bir bölü a vesaire şeklinde bir şeyler çıkarıyorduk. Şimdi bu yani bir olması gerekmiyor ama bu sefer ona göre değerini yerine koyacaksın. Niye biri seçiyoruz? En kolay olduğu için. Bu tür şeylerle uğraşmama gerek yok. Ulan buraya tut x kare artı dört yazarsam, x kare artı on yazarsam ulan keriz bir yaz uğraştırma derler. Bir yazı yazmam gerekiyorsa kendim için uygun olanı yazıyorum. Şimdi, şimdi Feynman'ı uygulayabilirim. Aranan adam bulundu. Aranan kan. Halbuki geçmiş videolarda ısrarla buna bir rotor sayısı diye bir rotor sayısı uydurdum. Hani derler ya hocam nereden uydurduğunu, gerçekten uydurdum. Yani rotorla ne alakası var? İngilizce mesela rotor soba demek olabilir. Ben bilmiyorum. Yani. Şimdi buna ne diyelim biz? I T diyelim. Şimdi bunu T'ye göre türetirsem D I bölü D T, T'ye göre türev aldığımda sor, onlar sormadı ki e, bunun altına neden x kare artı bir, buraya niye x kare artı bir koyduğumu anladınız. E, tekrar T'ye göre türev alıp e, çözdükten sonra e, T'ye göre integre ettiğimde ortaya göre çıkacak olan integrasyon sabitini tespit etmek için. Heh. Şimdi T'ye göre türev alırsam hocam sıfırdan sonsuza. Bu arada bir arkadaş ütüsüz gömlek modası başlatmış. Ben varım arkadaşlar. Elektrik parası faturalardan sonra e, zaten bakın şurayı kir zannettim ben ama gömleğin buraları yüzülmeye başlamış. Ee, biz gençliğimizde, çocukluğumuzda gömlek böyle eskidiği zaman annemiz bunun yakasını ters çevirir takar. Yıpranmış yer buraya gelirdi. O yüzden Hani diyorlar ya, ee, şeyiz ama ayakta don yok ama reisimiz var. Memleket uçuyor. Ee, bize bir şey düşmüyor. Neyse. Ne diyorduk? T'ye göre türev alıyorduk. Ee, bir kere fonksiyon şu x olanlar aynen çıkacak. X kare artı bir, x olanlar gelecek. Şunu da istersen parça şeklinde düşünebilirsin. Üstsel fonksiyon aynen gelir. E üzeri fonksiyon x kare artı bir gelir. Bunun t'ye göre türevi, şunun t'ye göre türevi eksi iki t çarpı katsayısı x kare artı bir dx. Şimdi x kare artı birleri götürdük. Tamam, güzel. Ee, integral x'e göre t'leri dışarı atamayız. Şuraya dikkat et. E üzeri eksi t kare x kare çarpı e üzeri eksi t kare dağıttığında bu da dışarı çıkar. Eksi iki t e üzeri eksi t kare. Şimdi yaz sıfırdan sonsuza e üzeri eksi t kare x kare t kare x kare dx. Şimdi bunu çözebilirim. Şu kısmı artık çözebilirim. Beklesin, bu kısmı çözebilirim. Bu kısmın çözümü için e, t çarpı x diyelim. T x eşittir alfa dönüşümü. E, x değişkenim bağımlı değil, bağımsız değişken. T bağımsız değişken. E, şeyde söylemiyorlar. Bunu e, bana çözüm olarak e, YouTube'un altına yorumlar kısmına attıklarında veya maillerime gönderdiklerinde M S N'lere vesaire gönderdi, gönderilen e, ifadelerde bunun bağım, eğer bağımlı değişken olursa sen bunu türetirken ne diyorsun? Birincinin türevi bir x dx artı t. Ne yapıyorum ben ya? Hocam video uzadı iyice. Şimdi e, t sabit x'in türevi artı x sabit t'nin türevi d alfa olur. T burada nedir? E, bağımsız değişken. Bağımsız değişkense türevi sıfır. Yani sabit gibi düşünüyorsun, tamam mı? Ee, bana iletilerinizde bu de, ince detayları söylemeyin. Veya o işte alıyorlar, kopyala yapıştır diyorlar. Ama yine her şeye rağmen katkı sağlayanlara teşekkür ediyorum. Ulan niye şey lazım sana?
T dx eşittir d alfa. Dx yalnız bırakacak. Çünkü ben burada koyayım yerine. Dx eşittir bir bölü t d alfa. Hadi bunu yerine koyalım. Sıfırdan sıfırdan sonsuza e üzeri tx eksi alfa kare d alfa bölü bir bölü t. Ve şu ifadeye, şu ifadeye cevabını bilmiyoruz şu anda. Fi diyorum. Bu ifadeye fi diyorum. Nerede koyayım yerine? Burayı silelim artık. Tamam. Yerine yazıyoruz. I'nın t'ye göre türevini almıştık. Eksi iki t vardı. Eksi iki t vardı. Bir yerlerde yanlış yapmak istemiyorum. O yüzden iyi bakıyorum. Eksi iki t vardı. bir bölü t geldi. bir bölü t geldi. Ve fi geldi. Tamam. Şimdi buradan da görüyor. Bir dakika. E üzeri t kare nerede? E üzeri eksi t kare burada. Tamam. Şimdi şu t'leri düşürdüm. Bu t'leri düşürdüm. Zaten bu sonsuzdan buraya oluyor. Bunun kafasında iki o vesaire oluyor. Hemen silgiye sarılmaya gerek yok. Tam burayı silebilirim artık. Şurayı sildim. Şimdi t'ye göre integre edeceğim. T'ye göre integre ediyorum. I üssü t dt eşittir. Eksi iki sabit integral. Bunlara da integral. E üzeri eksi t kare dt. Şimdi mevzuya geldik. Mevzuya geldik. Eğer ha, bunun t'ye göre integralini yapacağız. Ee, bak sıfırdan sonsuza olduğu için bu integral sınırlarını da sıfırdan sonsuza aldığımda sıfırdan sonsuza aldığım zaman burası ne olur? Türev integral birbirini götürür. I T çıkar. I T çıkar. Eşittir. Eksi burada bir fi vardı. Bak atlamış iki fi. iki fi vardı. Eksi. E bu ne? E bu ne? E buna zaten fi demiştim. Bak free indis. T'ler, alfalar free indise dönüştü. Ulan bu fi ise alfa gitti, T gel, T gitti, alfa geldi. O zaman bu da free indistir. Fi'dir. Artı şimdi beklenen geldi. Asolist C geldi.
Nereye dönelim? Artık buraları silelim. Hani diyor ya Sayın Bakanımız, Aslan Bakanımız salağı anlatır gibi. Hocam çok uzattık, anladık. Bir sayfada anlatılacak şey ama en ince detaylarına kadar açıklıyoruz. Bu arada ya Latif ne demekti diyor. Şimdi heh, gelelim. Şimdi bu I T fonksiyonunun özel durumlarına bakalım. Eğer t'si sıfırsa, t'si sıfırsa o zaman bu ne olur? I sıfır olur. T gördüğün yere sıfır yazarsan bu sıfır çarpımı sıfır, e üzeri sıfır birdir. İntegralin sıfırdan sonsuza dx bölü x kare artı bire geçer. I sıfır için bu ne? Bu I sıfır için ne? Hocam bu bilindik bir ifade pi bölü iki. Güzel. Peki bir de bize bu integrali gümleten, sıfırlatan bir şey lazım. T yerine ne koyarsam sıfırlanır. I sonsuz koyarsam eksi sonsuz olduğu için bu bir bölü e üzeri sonsuz olur. Dolayısıyla bu terim sıfırlar. Bu terim sıfırlar. bir bölü sonsuz sıfır oldu. Dolayısıyla bu terim ne oldu? Sıfırladı. E sen sıfırdan sonsuza dedin de hocam sınırları ekle bakayım buraya. Bunu eklersen dur silgi. Ule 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 ule. Silelim şurayı. O zaman ne olur? Önce üst sınır yazıyor değil mi? I sonsuz eksi I sıfır eşittir. Eksi iki eksi iki fi fi ile çarpı fi kare artı artı ne? C'miz. Şimdi ha burada integrasyon sabiti, hani öbür ilk ln'li ifadeleri bulmada C'leri bulurken kullanıyorduk ya, burada buna gerek yok. Niye? Belirli integrallerin mesela belirsiz integrallerin çözümünde mesela x artı birin çözümünde biz yazıyoruz değil mi? Ln x artı bir artı c yazıyoruz. Belirli integrallerde bu c zaten gider yani sıfır a'dan b'ye koyduğunda ne olur? Bu zaten gidiyor. Dolayısıyla benim integralim artık nasıl? Aralıklar belli. Belli integraller. Bunlar yok. Sıfır gibi düşün. E, öyleyse o zaman hocam şunu şuradan kaldır. O zaman ne oldu? Ne oldu arkadaşlar? Buna dedik sıfır. Eksi I sıfır hocam pi bölü iki.
Bu ne? Eksi iki fi kare. Hocam eksi eksi artı fi kare eşittir. Bu bunun altına geldi, dört oldu. Pi bölü dört oldu. Fi ne oldu? Fi ne oldu? Fi dediğimiz yani sıfırdan sonsuza e üzeri, kısaca fi demiştik. Eksi alfa kare t kare dt ifadesiydi bu da. Ne çıkıyor? Köke koyarsak kök pi bölü iki. E, Gauss, Gauss için sıfırdan sonsuza değil de neydi? Eksi sonsuzdan artı sonsuz. O zaman bunu da iki ile çarptığın zaman bu ifade bu ifade kök pi olur. Ne zaman? Bu ifade kök pi olur mu ya? Uydurma. Pardon, onunki kök pi olmaz. Şu ifade, şu sıfırdan sonsuza. Çünkü ben artık bunu bundan hareketle, taktik manevralarla, değişimlerle fi'ye ulaştım. Bu da benim istediğim Gauss integraliydi. Gauss integralinin yanıtının sıfırdan sonsuza bu aralıkta kök pi bölü iki ise, şimdi düzeltmesini yapalım. Eksi sonsuzdan artı sonsuza da bu gider. Kök pi olur ve bunu bulurken de koordinat sistemi değişikliği yapmadan bulduk. Her bir detayın, her bir eylemin nedenini söyledik. Yusuf Tekin bakanım, sayın bakanım, bir tane bakanım dediği gibi sala anlatır gibi anlattık yani. Teşekkürler.